Fenerbahçe Alanya maçından sonra iyi bir oyunu konuşacak bir malzeme varken maç sonunda Çağdaş Atan'ın açıklamaları biraz daha gündeme damga vurdu. Hocanın açıklamalarında şöyle bir detay vardı. Bu ne dedi hoca? İşte 5 büyük ligde bu kadar az topa sahip olan takımın şampiyon olduğunu görmedim. Konu Çağdaş Atan'ın konusu bu mu olmalı? Yani rakibin üzerinden mi oyunu okuman gerekiyor yoksa kendi takımın üzerinden mi oyunu okuman gerekiyor? Ben buraya takıldım daha çok. Şimdi Fenerbahçe'nin bir planı vardı maçta ve ben bunu gördüm. Fenerbahçe diyor ki ya ben bu maçı kazanmak için bir plan geliştirdim. Şimdi maç öncesi senaryosuna gidelim. Ben kişisel olarak şöyle bir şey düşünüyordum maç öncesinde. Alanya'nın daha favori olabileceğini düşünüyordum. Doğru ama işte burada aslında satrançta da böyledir ya, beklenmedik bir hamle yapmak. Nedir o? Ben arkada bekleyeceğim dedi Erol Hoca ve istediği kadar Alanya üzerime gelsin. Zaten iyi de tanıdığı bir takım Alanyaspor. Ama şimdi bunu ben düşünüyorum. Diyorum ki Alanya, Fenerbahçe önde biraz daha baskı kurar. İşte topu öne doğru yığar. Değil mi? Hani bunu ben kişisel olarak düşünüyorum ama Alanyaspor'un benim gibi düşünmek gibi bir lüksü olmamalı. Problem bu bence. Neden? Şimdi ben eğer yani bir teknik direktör şunu düşünecek. Benim düşündüğüm plan tabii ki ben bir plan düşündüm ve onun üzerine bir senaryo çizdim. Dünyayı yapmadık ama kafamda oynadığım zaman maçı böyle bir senaryo düşünüyordum. Ama bir teknik direktörün şu tarafını düşünmesi lazım. Ya tamam, Fenerbahçe benim üzerime gelecek. Ben de önde Bakasetas'la, Efecan'la, Barreira'yla, Davidson'la işi bitiririm. Sorun bence burada başlıyor. Alanyaspor'un düşünmesi gereken, Çağdaş Atan'ın düşünmesi gereken senaryo bu. Az sonra Fenerbahçe ile ilgili bu oyunu oynamalı mı oynamamalı mı bunu tabii ki konuşuruz. Bu başka bir yerin konusu ama. Hani bu Fenerbahçe'nin iç meselesi. Bu Alanyaspor'un meselesi haline niye geliyor? Bu da aslında kötü bir oyunun, Alanyaspor açısından kötü oyunun tezahürü hocanın açıklamalarına vurdu. Benim okuduğum şey bu. Şimdi Alanyaspor diyor ki ben diyor topu oynadım diyor %79'la %80'le bakalım, şöyle istatistik çok sevmem ama yararlanalım. Maç sonunda neler olmuş neler. Yani %71 topla oynamış Alanya. Tamam, çok değerli gibi gözüken bir istatistik. Ama birazdan göreceğiz hiçbir değer ifade etmeyen bir istatistik. 5 dakika falan top oynadı Alanya, onu söyleyebilirim. Toplam 17 şut atmışsın, 8'i kaleyi bulmuş vesaire. 492, 500 başarılı pas yapmışsın. Yani bir şey ifade etmiş mi? Hiçbir şey ifade etmemiş.
İlginç olan bir istatistik var, oraya geleceğim. Fenerbahçe'nin orta sayısı, Alanyaspor'un orta sayısı. Benim çok takıldığım bir konudur. Takip edenler bilir. Şimdi burada <laughs> enteresan bir durum var. Alanyaspor maça başladı. Önde hoca da dedi ki o dedi çok güzel topa da sahip oluyorum ve maçtan sonra da buna ikna etmiş kendini. Bu bence kötü bir şey. Hani maçtan sonra Çağdaş Atan'ın açıklamana bakıyorum. Biz harika oynadık durumuna vardı neredeyse. Oysa ki maçın senaryosu o mu o değil. Hani bazen bir şeyi elde ettim zannedersin ama aslında elinde kalan sıfırdır. Ben böyle bir şey hissettim Alanyaspor cephesinde açıkçası. Şimdi Fenerbahçe'nin çok bugün uzun uzun uzadıya geçmeyeceğim. Çok kısa bir şekilde özetleyeceğim. Fenerbahçe öyle iyi bir plan yapmış ki bu maç özelinde yalnız hani onu söyleyebilirim. Bu maç özelinde çok çok iyi bir plan yapmış Erol Hoca. Çünkü birazdan bunun yapısal bir sorun olduğunu da dile getireceğim. Ama bu maç özelinde doğru mudur? Bence doğru bir senaryodur. Yani galip gelmişsin, ciddi bir avantaj elde etmişsin. Skor olarak da iyi bir skor. Yani 2-0'ı bulmuşsun, sonra işte son dakikalarda rahat rahat bir maç idare etmişsin. Penaltı kaçırmışsın vesaire. Şimdi Fenerbahçe'nin planı ne? Fenerbahçe dedi ki şu bölgenin önünde ben stoperleri konumlandırırım. Burada zaten sadece Barreiro var Alanyaspor'da. Bakın bazı takımlarda yaptığım şeyi bugün yapmadım. Dikkatli, dikkatli izleyenler bilirler. Barreiro burada konumlandı. Fenerbahçe Gustavo ve Ozan Tufan'ı burada hemen stoperlerin önünde konumlandırarak yaklaşık 10-15 metre civarlarında konumlandırarak şu oyuncuların Davidson, Bakasetas ve Efecan'ın kesinlikle şu bölgeye girmesine izin vermedi. Buraya izin vermedi. Sebebi de şu. Yani şimdi tabii burada bir hoca eleştirisi yapmak durumunda kalıyorum. Ne o? Ya Efecan şu çizgi boyunda. Mobanj, Juan Fran. Şimdi yanlış mı yazdık onların yerine? Neyse. Onları düzeltiriz. Buradan Efecan içe doğru, Davidson içe doğru maç boyunca hiç kat etmedi. Sen çizgide kalıyorsun. Diyorsun ki ben buraya iki blok arasına, savunma bloğunun ve orta saha bloğunun arasına bir tek Barreiro'yu konumlandırdım. Ya maç boyunca Efecan 40. dakikaya kadar şu içe kat etmedi. 40. dakikada biraz içe kat etmeyi hesap edince oyuncular ya da teknik heyetin uyarısıyla, geç kalınmış bir uyarıyla, dikkat ederseniz 40. dakikadan sonra Alanyaspor'un biraz daha olgun ataklarını izledik. Ama oysa ki 40 dakika sen zaman kaybetmişsin. Burada kime yazacaksın? Erol Bulut'a şey mi diyeceğiz? Abi niye arkada bekliyorsun? Sana ne? Ben beklerim. İstediğim yerde beklerim. Yani bu çok kötü bir anlayış bence. Yani rakibin ne oynadığını sorgulamak. Sen maç boyunca 40 dakika boyunca hiçbir şekilde şu oyuncularının içe kat etmesini beklemeyeceksin. Ondan sonra rakip üzerinden oyunu eleştireceksin. Bak böyle bir dünya yok bence. Bu çok saçma bir anlayış.
Fenerbahçe ve işin ilginç yanı şu. Ben zannettim ki 40. dakikada bunu yaptı ya Alanyaspor, Efecan ve Davidson içe doğru kat etti. Ya dedim herhalde devre arasında büyük ihtimalle ya Çağdaş Atan şunu konuşmuştur. Ya arkadaşlar bakın biz 40. dakikadan sonra bak içe kat ettiğimiz zaman iki blok arasına oyuncu sokmayı başardık ve pozisyon da bulduk. Hatırlarsınız Efecan şurada bir dönüşü var. Şuradan şu bölgeden şöyle bir Altay'ın iyi bir kurtarışı var. Öyle bir pozisyon buldu ardı ardına iki kez. Şimdi bunu devre arasında bu konuşmanın olması lazım gelirken ben baktım ikinci yarıya Alanyaspor aynı. Yine bu bölgede güzel güzel top yapıyor. 500 pas yapsan ne ifade eder abi? Yani al ver al gülüm ver gülüm. Fenerbahçe ya bakın maçı belki de izlemek isteyenler, tekrar izlemek isteyenler olur mu bilmiyorum ama ben bunun Fenerbahçe için bugün güzel olan bir şey vardı bence. Futbolcuların taktik disiplin anlamında hocanın anlattığı şeye ikna olmuşlar ve bunun akabinde hocanın dediğini o kadar iyi yerine getirdiler ki bunun doğru olduğunu söylemiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim. Savaş demeyeyim ama hani doğru örnek olabilir. Ya bir savaşta bile bir strateji geliştiriyorsunuz değil mi? Hani işte sürekli savaş taktikleri vardır. İşte komutan diyor ki size ya arkadaşlar bunu böyle yapacaksınız. Sen kafandan belki şu ya komutanım sen bir şey anlatıyorsun ama biz böyle savaşı kazanamayız diyebilirsin ama ne olursa olsun o komutanın dediğine riayet etmek zorundasın değil mi? Bu güzel olan taraf. Yoksa ben de oyun olarak eleştiriyorum. Fenerbahçe'nin bu kadar arkada beklemesi, oyuna temaşa olarak bakmaması tabii ki benim için de bir eleştiri konusu olabilir ama dikkat ettiğim bir nokta var. Maçı tekrar izleyen olursa eğer diye söylüyorum. Mame Thiam şu orta saha çizgisinin 15 metre 20 metre dolaylarında Fenerbahçe dikkat ederseniz şu bölgede neredeyse hiç basmadı. Hiç basmadı. Sebebi de şu. Diyor ki Zaveyas'ın, Kolker'ın işte şöyle yer değiştirelim. Mobanj'ın, Joao Fran'ın terse atacağı, savunma arkasına atacağı toplarla Davidson'un, Bakasetas'ın, Efecan'ın, Barreiro'nun koşularını engellemek. Sen çünkü burada bastığın zaman Thiam olarak bu bölgeye geldiğin zaman ne yapıyor? Savunma dolaylı olarak buraya doğru kaymaya başlıyor. Buraya doğru kayınca Davidson gibi, Efecan gibi sprinter kabiliyeti yüksek olan oyuncular. Bu biraz şuna benziyor bence. Bir satrançta da bunu yaparsın. Bir hamle yaparsın. Dersin ki tamam tuzağa düşürdüm dersin. Rakip oysa ki senin hamleni görür. Bambaşka bir yerden başka bir hamle yapar ve sen böyle hani <laughs> tırnak içinde dımdızlak kalırsın derler ya. Aynen o tip bir senaryo oldu maçta. Bunu biz işte oğlumla da PES falan oynarken şey yapıyoruz. Böyle ben biraz daha arkada bekliyorum. Yaslıyorum takımı. Ya baba sen de çok arkada bekliyorsun. Hep kontra atak yapıyorsun. Böyle futbol mu olur? Sana ne? Ben kazanıyor muyum? Kazanıyorum.
Yani bu şey konsol oyununda. Yani ne yapıyorsun? Ama ne yapıyor sonradan? Şöyle bir senaryo üretiyor. Duran toplarda bir baktım. O Ronaldo'nun falan kullanış şeklini öğrenmiş. O şey vuruşu var ya şöyle, adını unuttum şimdi. O vuruşu öğrenmiş. Tak diye bir koyuyor, gol oluyor. Sıkıştırıyor. 90'da atıyor. Kornerden atıyor. Bir şeyden atıyor. Sıkıştırıyor. Çocuk bile bir plan yapıyor değil mi? Hani ben diyor bu sıkışan oyunda neyle çözerim? Duran topla çözerim. Neyle çözerim? İşte serbest vuruşla çözerim. Neyle çözerim? İşte buralara oyuncu kaçırarak çözerim gibi gibi. Yani senin maç önünde yaptığın tek senaryo olunca sen sadece bu senaryo üstüne maçı kurduğun zaman zannetti ki Çağdaş Hoca bence burada Fenerbahçe savunması yer alacak. Orta sahanın arkasına da ben topu şişiririm ve Fenerbahçe'yi yenerim. Ha işte o zaman yenemiyorsun dolayısıyla. Ama bunu da maçtan sonra yani neden Çağdaş Atan şöyle bir yol izliyor ben onu da anlamıyorum. Yani her basın toplantısı biraz tuhaf geçiyor bence. Yani sorular geliyor, soruları müstehsi bir tavırla hani biraz çabuk Guardiola'laşmak bence veya biraz çabuk Klopp'laşmak, biraz çabuk Mourinho'laşmak gibi geldi bana. Bu bence uzun vadede zarar verir. Onu söyleyebilirim. Hani bu kişisel görüşüm. Bu oyunu açıklayacağımız yer bence buradan ibaret. Dolayısıyla hani maç önce maç içinde aldığım notları da biraz unuttuğum bir şey var mı diye bakayım. Önde basmadığını Fenerbahçe'nin 20 metreye kadar şuraya kadar konumlandığını. Yani şurada resmen 20 metrenin ötesinde Mame Thiam sanki orada böyle bir tuzak varmış gibi böyle ayağını aman aman geçmeyeyim diye hocanın büyük ihtimalle çok net bir şekilde bir tavrı var. Mame Thiam orta saha çizgisinin 20 metre ötesinde kesinlikle basmayacaksın demiş. Bu net. Davidson'u kaçırmayı planladı Alanyaspor. Bunda muvaffak olamadı. Sonra da maç sonucu serzeniş. Sinan Gümüş'ün attığı gol çok ilginç yalnız. Çok enteresan. Yani sağ ayakla vurması zaten bende bir soru işareti yarattı. Oyuncu net bir şekilde bence orta yaptı. Bilmiyorum maç sonunda acaba sordular mı orta mı yaptın yoksa şut mu çektin diye. Ben net bir orta diyebilirim buna. Çünkü hani net bir şekilde ayağı orta arka direğe keseceğim diyor. Tabii oyuncuyu da dinlemek lazım. Maç öncesi planlarına riayet ettiğini, ya bir şey dikkatinizi çekti mi dün maçta? <laughs> Ya çok ilginç. Nazım'a bakıyorum, Caner'e bakıyorum. Her maç neredeyse Caner 20 ortadan aşağı yapmaz. İkisinin orta sayısı, Fenerbahçe'nin yaptığı orta sayısı 13. Caner o önceki maçlarda kendi başına tek başına 25 orta yapan adam. Ama bu demek ki hafta içinde Fenerbahçe'de çok konuşulmuş. Yani arkadaşlar bakın hani biz orta yaparak bir şey yapamayız. Madem bu oyuncular orta yapıyor ben arkada bunları iyice <laughs> bekleteyim demiş hoca. Ya bunlar aman çıkmasın. Caner'in şuralarda falan dolaştığına hiç tanıklık etmedik.
Bir tarafı daha vardı Fenerbahçe'nin bence. Rakibi karşılarken biraz daha 4-3-3 gibi karşıladılar. Burada da bence çok önemli bir iş yaptı. Hoca diyor ki arkadaşlar diyor şuradan gelsin diyor Alanya. Buradan gelsin diyor. Hiç problem değil diyor. Şu iki kenardan siz diyor Sinan diyor sen şöyle konumlan diyor. Valencia sen de böyle içe kat et. Mehmet Yam sen de şu bölgede karşıla. Biz burada oyuna kesinlikle şu bölgeye gelmelerine izin vermeyelim. Neden? Zaten diyor benim Caner'im var diyor. Zaten Nazım'ım var diyor. Gustavo da biraz daha böyle burayı tuttuktan sonra şu 15 metrelik alanı tuttuktan sonra istediği gibi gelsin. Ha ne zaman buralara kadar top gelir ikili üçlü sıkıştıralım arkadaşlar. Bence bu sezon başından bu yana eleştirdiğim Erol Hoca için bu maç özelinde tabii ki övgü demeyeyim ama bir şekilde rakibi kilitledi. Ha şimdi gelelim işin yapısal problemine. Fenerbahçe bu oyunu bir devamlılık haline mi getirecek? Hafızamızı yoklayalım. 3. hafta yılın derbisi Galatasaray Fenerbahçe oynuyor değil mi? Ne dedi herkes, spor kamuoyu? Fenerbahçe uçuyor, Fenerbahçe kaçıyor. Fenerbahçe aynı şeyi yaptı. Farklı bir şey yapmadı. Bugün ne değişti peki Fenerbahçe'de de Erol Bulut eleştirildi, eleştiriliyor. O gün demedim mi, demedik mi? Mutlaka benimle beraber söyleyen birkaç kişi daha vardır diye düşünüyorum. Fenerbahçe bu oyun kültürüne adapte olmakta güçlük çeker. Bu oyun kültürü olmaz. Topa %20'lerle sahip olmak falan Fenerbahçe için ifade edilebilir şeyler değil. Ama yarın öbür gün skor gelirse yine devam edecek. Unutulan tek bir şey var. Bakın. Fenerbahçe bugün Alanyaspor'a karşı 2-1 veya 3-1 veya 5-1 de kazanabilir bu oyunla. Bu problem değil. Skora odaklı gidersek. Ama sorun çok yapısal bir problem. Fenerbahçe yarın öbür gün Kayserispor'a karşı ya da Gençler Birliği'ne karşı da bu oyunu mu oynayacak? Soruyu sormamın nedeni şu. Fenerbahçe set oyununda problem yaşıyor. Yoksa şu, Fenerbahçe bu bölgede kaptığı toplarla, ikili üçlü sıkıştırmalarla hemen Enner Valencia'yı görür, Sinan Gümüş'ü görür, Pelkas'ı, Thiam'ı görür. Doğru tercihlerle gidersin gole. Bunda bir problem yok. Ama sana karşı bu kadar alan vermeyecek ki rakipler. Kayserispor verecek mi? Gençler Birliği verecek mi? Vermeyecek. Buna mukabil bir taraftan da şunu sorgulamak lazım. Maçı seyredenler hatırlarlar. Ozan Tufan şuradan 20-25 metre top sürdü. Şuradan Enner Valencia bindiriyor. Net bir şekilde şuraya kadar inebilme olasılığı var Enner Valencia'nın, bomboş, önünde kimse yok. Sinan Gümüş şuradaki Alanyalı oyuncuların ve sadece Sinan Gümüş'ün olduğu bölgeye topu attı. Şimdi bu bir tercih hatası mı?
Tercih hatasıysa bir problem. Ciddi bir problem. Oyuncunun bakış açısıyla ilgili. Yok tercih değilse çok çok daha büyük, büyük bir problem. Hani Ozan Tufan'ın bende bıraktığı intiba da şu. Ozan Tufan belki 360 derece demeyeyim ama bir 240 derecelik bir açıyla oynuyor bence. Öyle şunu söyleyebilirim. Yani Ozan Tufan top sürerken dribling halinde veya top bende değilkeni 240-270 derece açıyla oynayabilen bir oyuncu olduğu için bu kadar değerli. Ama şuradaki tercih hatası, sonra bir pozisyon daha vardı yine tercih hatası yaptığı Fenerbahçe'nin. Yani bu oyunda tercih hatası yapmamanız gerekiyor. Bir de bu tarafı var ama işin dediğim gibi en önemli kısmı yapısal bir problem. Fenerbahçe bu oyunu her takıma karşı oynamayacak. Oynayamayacak, oynatmayacaklar. Yani yarın öbür gün sana Gaziantep şey demeyecek ki. Ama ben topu alayım da bir an evvel senin üstüne gideyim demez. Ya da Kayserispor demez, Gençler Birliği demez, Denizlispor demez. Hani bu takımlar senin, Beşiktaş bile demiyor sana. Hani Beşiktaş topu sana verdi. Ne yapıyorsan yap, ben arkadan bir şekilde şuraya adam kaçırırım. Senin taktiğinle seni vuracak olan adamlara karşı plan ne? Set oyunu. Set oyununda hücum setlerin var mı? Yok. Alanyaspor'da hücum setin var mı? Çağdaş Hoca bu kadar konuşuyor. Haftalardır ben Alanyaspor'un hücum setini görmüyorum. Ya oyuncular ne yapacağını bilmez. Doğaçlama bir senaryo üzerine kurulu bir takım. Niye Çağdaş Atan'ı ben 5 hafta önce kazanırken eleştirdiğimde yine o işte kazanan hoca, o kadar iyi hoca nasıl eleştiriyorsun? Çünkü bir hücum seti görmedim ki neyini eleştirmeyeyim. Yarın öbür gün görürsem bravo diyeceğim. İlk alkışlayan ben olacağım. Ama biz hücum setini görmüyor muyuz yoksa göremiyor muyuz? Bence en büyük problem bu. Yani bir övgü yaparken topun ağlara girmesiyle ilgilenmiyorum ben. Ben topun ağlara girmesiyle ilgilenseydim eğer Fenerbahçe herkes uçuyor kaçıyor derken topun ağlara girdiği haftalarda ben bunu söylemezdim. Veya Galatasaray çok kötü giderken, çok kötü senaryoda hala da aynı şekilde. Galatasaray'da belki Beşiktaş'ta ayırmamın en önemli etkeni şu. Çok ciddi bir şekilde bir çalışılmış, çok ciddi bir senaryodan bahsetmiyorum. Çok ciddi şekilde çalışılmış bir setlerden, senaryodan bahsediyorum. Yani bunlar çok mükemmel işler değil. Öyle ifade edemem. Harika işler yapıyor. Sergen Yalçın uçuyor, Fatih Terim kaçıyor demiyorum. Ama bu adamlar en azından şunu yapıyorlar. Kardeşim biz hafta içinde tarih yazılısı varsa tarih çalışıyoruz. Coğrafya yazılısı varsa coğrafya çalışıyoruz. Ve buna gerçekten kafa patlatıyoruz diyen adamlar. O yüzden ben bu iki takımı ön plana çıkarttım. Beşiktaş kazanırken ya bu takım, Beşiktaş kaybederken ya bak bu takım uzun vadede bakmak lazım. Ama son haftalarda Beşiktaş evet iyi kazanıyor ama şu anda ben burada da bir problem olduğunu seziyorum Beşiktaş özelinde. Diyerek konuları bitirdik mi? Fenerbahçe Mesut Özil konusuna da geçelim.
Şurayı nasıl sileceğim onu düşünüyorum sadece şu anda. Silelim. Şimdi Fenerbahçe'de hani silmeyelim. Mesut Özil'i nereye konumlandıracağız abi? Yani şu savunma işte değişecek. Tamam işte buraya Serdar Aziz'i koyacaksın. Buraya Gökhan Gönül'ü koyacaksın. Gustavo Ozan devam edeceksin. Pelkas formda. Hocanın istediği bir oyuncu. Enner Valencia'nın yerine Mesut olur mu? Bence olmaz. Sinan Gümüş yerine tabii ki burada Perotti veya başka bir oyuncuyla. Mesut'u buraya mı konumlandıracak Fenerbahçe? Yani Mesut Özil'in ön plana çıktığı yerler neresi ve Fenerbahçe için bu kadar elzem bir transfer mi bu? Ben bu tarafında bir soru işareti var. Yani sayalım Fenerbahçe'nin elinde kimler var? 10 numara pozisyonu. Mesut Özil 10 numara mıdır? Yani kenar oyuncusu değil herhalde, değil mi? Kim var? Pelkas var. Kim var? Sosa var. Kim var? Mert Hakan Yandaş var. Kim var? Ömer Faruk var. Peki bu oyuncular ne olacak? Yedek kulübesinde şey mi diyeceğiz? Hani böyle kamera böyle şey yapacak. Fenerbahçe yedek kulübesini çekecek. Böyle yavaş yavaş hop Pelkas, hop Sosa, hop Mert Hakan Yandaş, hop Ömer Faruk. Bu mu? Yani yedek kulübesinde 4-10 numara oturtturmak mı Fenerbahçe'nin kadro planlaması? Ben Mesut Özil transferinin çok gereksiz bir transfer olduğunu söyleyebilirim. Ha oyuncu alır Fenerbahçe'yi şampiyon yapar mı? Bu oyunla zor. Oyuncu alır 10 gol 12 asist yapar mı? Bilmiyorum, yapabilir ama dediğim gibi ben bununla ilgilenmiyorum Fenerbahçe. Ha Fenerbahçe şunu yapsaydı sezon başında. Kardeş benim burada Gustavo Ozan Tufan'ım var. Harika bir orta saha. Eyvallah. Buraya da ben Mesut Özil'i yerleştirdim. Buraya da Perotti gibi biraz daha hızlı çabuk gidebilen, buraya da Enner Valencia çabuk gidebilen iki kenar oyuncusu pır pır. Önde de işte Samatta gibi biraz daha savunma arkası koşulları, işte burada savunmayı biraz daha öne çıkartacak. Bunu yapsan tamam ama o zaman niye Mert Hakan Yandaş'ı aldın? Niye Sosa'yı aldın? Niye Pelkas'ı aldın? Ha Fenerbahçe'nin finansal tabloları çok iyi ben mi bilmiyorum, onu bilmiyorum. Hani buraya işte birileri sponsor olacak vesaire. Tamam da bu kadro planlamasının problemini yaşıyor bugün Fenerbahçe. Bir Mesut Özil transferi daha gerçekleştiği zaman yine aynı problem ortaya çıkacak. Ya bu şuna benziyor birazcık. Yani evde bir televizyonum yok. Pardon işte bir koltuğum yok. Ben televizyon alıyorum. Abi hani bir koltuğun olsun, bir döşeğin olsun, ondan sonra bir televizyon. İşte veya bilgisayar, ne bileyim veya başka bir şey. Ama acil yapılması gereken transfer bence Mesut Özil değildi. Yani hülasa Fenerbahçe'nin Mesut Özil transferini ben bir lüks bulduğumu söyleyebilirim.